Bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber futbol oynayacağız.
Baba. Ne tane
Görüşürüz. Penaltı atışları oynayacağız arkadaşlar. Ve şut! Evet arkadaşlar. Alfa Kurt kanalına abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Sizin için bol bol video atmaya çalışacağım. Hayır, atamadık, olamaz. Ve hayır. Ve bir daha olmadı. Ama bu sefer atacağım. Gol! Evet arkadaşlar. Hayır, kazanamadık. Evet arkadaşlar. İkinci tura geçtik. Şimdi ve şutu atıyorum. Hayır, direkt üstü. Tepeden ve mükemmel bir gol. İkinci gol, hayır. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Alfa Kurt altmış üç altmış üç hepinizi seviyor. Kaleci kurtardı. Hayır, hayır, gol olmadı. Şaplak ve gol. Başka bir gol daha. Süper Lig'in en iyi oyuncusuyuz arkadaşlar. on beş numaralı Alfa Kurt. Sahalarda. Oo, hayır. Şut. Ve bir şut daha. Ve bir şut, hayır. Kaleden çıktı. Olamaz. Başaramadı.
Nerede?
Evet arkadaşlar, ikinci tur, üçüncü tura kaldık. Şimdi atıyoruz. Olmadı. Direkt üstü çıktı. Bir daha. Evet, attık. Hayır. Ah. Hayır. Tekrardan atamadık. Olmadı arkadaşlar. Mükemmel bir şut ama tuttu kaleci. Ve mükemmel bir gol. Hayır. Pes etmeyeceğim. Başarabiliriz. Siz de bize destek olmalısınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Her video geldiğinde size bildirim gelecektir. Ve maça başlayalım. on altı metreden mükemmel bir şuttu. Maalesef.
Ve mükemmel bir şut. Evet arkadaşlar, bu videoyu çok iyi gollerle yaşandırıyoruz. Gol! Buradan Ali Bulut'a selamlar. Evet arkadaşlar, çok iyi oynuyoruz. Maalesef topu kaçırdık. Hu hu. Ali Bulut'a selamlar. Lop Paloşa. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın, güle güle, bay bay.